Herkese selam dostlarım. Hepiniz tekrardan EkoKaz kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir internetten para kazanma videosuyla daha karşınızdayım. Bugün göstermiş olduğum site sayesinde sizler de kendinize ek bir gelir oluşturabileceksiniz arkadaşlar. Gelin isterseniz siteyi sizlere daha detaylı bir şekilde anlatmaya başlayayım. Öncelikle arkadaşlar siteye kayıt olmamız lazım. Kayıt işlemi çok basit. Kayıt için bizlerden sadece bir adet e-posta adresi ve şifre girmemizi istiyor. Ondan sonra üye olmak butonuna basarak kayıt işlemimizi tamamlayabilirsiniz. Gelin isterseniz şimdi kendi hesabımızın içerisine giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda site içerisinde başarılı bir şekilde girişimizi yapmış bulunmaktayız. Burada duyuyor tarzında bir yazı açılmakta. Sistem hakkında bizlere bilgiler vermişler. İşte V I P seviyesi kazançlı olsun, referans kazançlı olsun, bunlardan bahsetmişler. Şimdilik ben biliyorum dedikten sonra burayı kapattım. Şimdi öncelikle arkadaşlar e, şu uyarı yapmam gerekiyor. Öncelikle bu videoda söylediklerim veya söyleyeceklerim hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını belirtmek isterim. Yaptığınız ve yapacağınız yatırım işlemlerinden tamamen sizlerin mesulü olduğunu ve sorumluluğu kabul etmediğimi tekrardan hatırlatmak ve belirtmek isterim. Çünkü riskli bir platform. Hani para kazanma şansınız olduğu gibi para kaybetme riskiniz de var. Bu yüzden bu tarz platformlara girmeden önce kesinlikle çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu tekrardan belirteyim. Şimdi gelin isterseniz <clears throat> nasıl para kazanabilirsiniz, mantığı nasıl çalışıyor hepsini detaylı bir şekilde anlatayım. Öncelikle V I P seviyesi satın almanız ge- gerekiyor arkadaşlar. Burada V I P bir, V I P iki, V I P üç bu böyle kademe kademe yükselmekte. Açmak istediğiniz V I P seviyesinin üstüne tıkladığınız takdirde yatırmanız gereken miktar yazmakta. Hani bu miktarı yatırdıktan sonra madencilik tarzında bir şey yaparak para kazanabiliyorsunuz. Yani klasik bir Ponzi sistem olduğunu söyleyebilirim. Her neyse, yatırım bölümüne geldiğimiz zaman yatırım adresini seçiyorsunuz. Hangisi sizin için uygunsa ondan sonra verilen adresi kopyaladıktan sonra yatırım yapmamız lazım. En düşük on dolar bildiğiniz üzere. Yatırım yaptıktan sonra artık hangi V I P seviyesini açacaksınız o size kalmış tamamen. Yatırım yaptıktan sonra şarj tamamlandı butonuna bir defa basmanız yeterli arkadaşlar. Ve böylelikle ücret başarılı bir şekilde hesabımıza gelmekte. <clears throat> Ondan sonra yapmanız gerekenler Ee, şu arkadaşlar, görevler kısmına giriyorsunuz. Her yirmi dört saatte devam etmek bölümünden görevlerinizi tamamlayabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi ben tamamlamışım ve bir dolar yetmiş sentlik karımı almışım arkadaşlar. Temel mantık bu. Böyle kazanç elde edebiliyorsunuz. Yani V I P seviyesi çalışma mantığı böyle arkadaşlar. İkinci kazanç modeli ise bu davet linki sayesinde arkadaşlarımızı davet ederek onlardan yüzde on üç referans komisyonu elde edebiliyormuşuz. Yani arkadaşlarınızı da, da davet ederek arkadaşlar ekstradan kazanç elde edebilirsiniz. Yani bunu da kesinlikle uygulayabilirsiniz. Onun dışında peki ya ben paramı nasıl çekeceğim? Bunun için ev bölümüne bastıktan sonra geri çekme butonuna bir defa basmanız yeterli. Çekmek istediğiniz miktar, adresiniz ve şifrenizi yazdıktan sonra paranızı başarılı bir şekilde çekebiliyorsunuz. Ben çekim yaptım arkadaşlar ve ücret başarılı bir şekilde hesabıma geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bir dolar yetmiş sent başarılı bir şekilde hesabımıza geldi. Yani başarılı bir şekilde ödeme aldığımı söyleyebilirim.
Ee, onun dışında arkadaşlar tabi ödeme yapması bu sistemin yüzde yüz güvenli ve ilerleyen vakitlerde de ödeme yapacağı anlamı ifade etmiyor. Riskli sistemler her zaman risklidir. Ponzi sistemler her zaman Ponzi'dir. Bu tarz platformlara girmeden önce de kesinlikle iyice araştırma yapmamız lazım. Ve bu riskleri kesinlikle göz önünde bulundurmamız gerekiyor arkadaşlar bu tarz platformlara girmeden önce. Onun dışında e, videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.